Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bir nokta sıfır nokta on altının se-, e, serverini kuracağım. I P adresi play nokta l b s g nokta net arkadaşlar.
Hadi.
Adı fark etmez. Hunger Games. Yeter. Save diyoruz. Play.
Yeter. Onun şansını Allah belanı versin. Cenabet.
Getirdi.
Cenabet.
Atılmaz.
Ve arkadaşlar oldu. iki dakikada göstereyim size. Bir elde atabilirim. Ya da atmayayım.
Cenabet, cenabet. Cenabet abi.
Arkadaşlar girdik. İşte böyle.
Yemin ederim o zaman desin.
Buradan her şeyi seçebiliyorsunuz. Yani sıkıntı etmeyin.
Başarılı. Belki çekeceğiz zaten.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Dört tane.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ananı avradını.